اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. O müminler ki o Allah'ın rahmeti için yarışanlar, Allah'ın cennetine koşanlar, kim onlar? O kimseler ki elleri darda olduğunda da bollukta olduğunda da infak ederler. Bir, varsa zekat verirler. İki, yoksa gücü kadar hayır hasenat yapar, sadaka yapar. Gösteriş için değil ama. Ben bu işi yapayım da benim adım anılsın diye değil. Öyle hadis-i şerifler var ki okumaya burada utanıyoruz, korkuyoruz. Çünkü hepsi başımızda. Öyle bir zaman gelecek ki hayır hasenat yapanlar sadece isimlerini ilan edecekler. Bu hadis var böyle, buna benzer bir hadis. Onun metnini bulayım da bir hafta okuyalım. Bir gün bir camiye gittim. Camiyi birileri yaptırmış, böyle şu duvardan, şu yazıdan şuraya kadar isim listesi asmışlar. Bu camiyi falanca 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 falanca. Ya dedim, reklam mı ediyorsun? Yaptın, isminin yazması önemli değil ki. Hayrı yaptın. Kimse de görmedi. Geldin caminin minaresini yaptın. Geldin caminin kubbesini yaptın. Halısını yaptın. Medresenin efendim duvarlarını sen yaptın. Bir Kur'an kursunun elektrik parasını sen ödüyorsun. Hiç kimsenin haberi yok. Yazmana gerek yok ya. Zaten yazanlar var onu. Burada yazılan yok olacak, unutulacak. Allah aşkına payitahta yaşıyoruz ya. Ne camilere girip girip çıkıyoruz. Yapanlar aklınızda var mı? Hiç biliyoruz mu hangi camide kim? İşte bildiğimiz Süleymaniye'dir. Efendim bildiğimiz Sultanahmet'tir ki bunlar marjinal yani böyle etiket camilerdir ki öyle biliyorsun. Sümbül Efendi Camisi'ni kim yaptırdı biliyorsunuz mu? Bilmiyorsunuz. Bilmiyoruz. Ama Allah biliyor. Biz bilmiyoruz diye Allah da unutmadı haşa. Allah'a uyku gelmez, unutmaz. Hala yazıyor. Bilmesi gerekmiyor. Reklama gerek yok. Yaptığımız yazılıyor zaten. Allah bizi kalıcı hayır yapanlardan eylesin. Biz şurada camiye para toplayalım diyoruz. Cebindeki parayı çıkarıyor adam. Sayıyor, sayıyor, sayıyor. 200'lük, 100'lük olmadı. 50, 20, 10, 5 var mı ona bakıyor. 5 varsa 5 atacak. Atsana bir 200 oraya. Her gün bir paket sigarası veriyorsun. Kaç para bir paket sigara? 15-20 lira değil mi ya? Kaç? 50 mi? 20 değil mi? Ha. Enayi parası diyorum ben ona. Bir atasözü var. Parasını el, dumanını yel alır diyor. Bir yerde okudum. Enayi parası. Veriyorsun. Camiye niye vermiyorsun? Stadyuma veriyorsun 30 bin dolar. O şimdi 30 bin dolar veren adama gitsem, desem ki Uluçınar Camii'ye bir şey alacağım desem, verecek 500 lira elime. Ben de geri vereceğim.
Ya Müslüm bakıyor, bozukluk verecekse 50 kuruş arıyor. Bazısında bozuk para olmuyor cebinde. 50 veriyor, 100 veriyor, diyor ki 90 alabilir miyim geri diyor. Ulan alışveriş mi yapıyorum ben de sen? At işte onu ya. He, hep söylüyorum ya. Paranızın nereden geldiğini anlamak istiyorsanız nereye harcadığınıza bakacaksınız. Sen oraya 5 lira arıyorsun ya, sen aramıyorsun. Allah verdirtmiyor sana. Kendini muhasebe et. Allah sana 100 lira verdirtmiyor. Ver 100 lira, veremiyorsun. Çünkü paran senin oraya müsait değil. Allah helal malı harama, haram malı da helale harcatmaz.